Bugünkü söyleşimde şunları ifade etmek istiyorum değerli dostlarıma.
Yok Sami'nin şeylerinde
Bu salgın dolayısıyla bir gördüğüm manzara karşısında sizlere bilgi vermek istiyorum. Düşüncelerimi ifade etmek istiyorum. Okullarda her sene mecburi olarak TÜBİTAK tarafından ve Milli Eğitim tarafından biz öğretmenlere ve dolayısıyla öğrencilere proje hazırlama TÜBİTAK yarışmaları düzenlenmekte.
İyi günler. İyi günler. Birazdan gelir.
Bir mecburiyet karşısında e, her öğretmenin öğrenciler adına veya öğrencilerin ürettikleri projelere danışmanlık yaparak TÜBİTAK'a proje hazırlama zorunluluğu adet haline getirilmiş vaziyette. Senelerden beri bu devam ediyor. Bizler de öğretmen arkadaşlar olarak genelde şöyle düşünüyoruz. Proje yarışmasının bir yetenek işi olduğu, buna hevesli olan öğrencilerin kanalize edilmesi gerektiğini, proje yarışmalarına projeleri olan ve bu işle uğraşan öğrencilerin katılması gerektiğini söylememize rağmen bunun bir usulden olarak, mecburi olarak her sene beş on tane proje yapılması zorunluluğu sanki bir esas görevimiz olarak bize sürekli yaptırılmaya çalışılıyor. Ve sene sonunda okulların bu projelerini değerli misafirlere çok büyük projelermiş gibi o gün ziyafetlerle, sunumlarla anlatmaya çalışıyoruz.
Komiserim ya, olur mu hiç öyle şey?
Şimdi mesele şu. Senelerdir bu tür faaliyetlerde TÜBİTAK'ta bir proje yarışması anlamı altında büyük paralar harcanıyor bence. Harcanıyordu. Buralara yapılan masrafların yerine bugün şunu öğrendik. Bu salgında şunu öğrendik. TÜBİTAK ve devletimiz ciddi anlamda seferberlik ilan ederek bilim adamlarına bu pandemiden kurtulabilmek için, bu virüs belasından kurtulabilmek için ciddi anlamda çalışma yapan akademisyen ve bu anlamda proje üreten insanlara her türlü desteği ve bürokratik anlamda sınırlamaları çok hafifleterek yardımcı olacağı sözünü verdi ve gördüğümüz manzara şu. Belki aşı veya bir ilaç veya benzeri sağlık ile ilgili cihazlar üretilecek veya üretilemeyecek. Fakat gördüğümüz manzara cidden bu işe meyli olan, yeteneği olan, akademisyen veya bu işte gönüllü insanların bizzat ve sıkı bir şekilde bir çalışma ve arayış içerisine girdiği ve bu anlamda sağlık sektöründe yeni cihazların üretilmesi için bir takım projeler hazırlandığı, yine aynı keza çoğu üniversitemizdeki bilim adamlarımızın aşı veya ilaç bulma pozisyonuna hevesle girdiklerini ve devletimizin de bunları ciddi anlamda desteklediğini görüyoruz. Demek ki normal zamanda da normal zamanda da yapılması gereken şey şu: yalandan paralar harcayarak birilerini mutlu etmek, pof poflamak yerine ciddi anlamda akademik ve bilimsel çalışma yapan insanların desteklenmesi gerekir diye düşünüyorum.
Daha ne saçmalıklar oluyor
Bunları yazmak yerine bu şekilde sözlü ifade ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah böyle devam eder.